Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, muhterem anne babalar, anne baba adayları. Bu videoda Rabbimizin bize en büyük ikramı olan Kur'an-ı Kerim'de göz aydınlığı diye ifade ettiği, cennet bahçesinin reyhanı diye tabir edilen evlatlarımıza karşı vazifelerimiz nelerdir? Hepimiz iyi bir evladımız olsun diye arzu ederiz. Bu arzunun yerine gelmesi için neler yapmamız gerekir? Kısa ve özet bir şekilde 17 maddede bunu sizlere aktarmaya çalışacağım inşallah. Fakat 17 madde deyince çok uzun olacağını zannetmeyin. Kısaca temas edeceğim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize öğrettiği çok güzel bir dua var. O duayla videomuza başlamış olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbimiz bizlere gözümüzü aydın edecek eşler ve nesiller nasip eyle. Bizleri müttaki olanlara önder eyle Allah'ım. Değerli kardeşlerim, çocuklarımıza karşı vazifelerimizin birincisi Allah'tan salih evlat istemek. İbrahim Aleyhisselam 90 yaşına kadar çocuğu olmadı, hep şöyle dua etti. Rabbi hebli mines salihin. Allah'ım salihlerden bir evlat nasip eyle diye dua etti. Biz evvela ya Rabbi salih saliha evlatlar nasip eyle diye dua edeceğiz. Birilerinin dediği gibi çocuğum olsun da ne olursa olsun asla demeyeceğiz. Salih evlat isteyeceğiz. İkinci maddemiz, anne karnından itibaren mutlaka çocuklarımızın beslenmesine dikkat edeceğiz. Hangi manada? Haram lokma yememeleri için. Anne karnındayken annesi haram lokma yememesi için veya anneler kendileri haram lokmayla hem kendilerini hem de çocuklarını zehirlememesine son derece dikkat edeceğiz. Hem anne karnındayken hem de dünyaya geldikten sonra. Üçüncü olarak yeni doğan çocuğa tahnik yaptırmak. Tahnik demek salih bir insanın çiğnemiş olduğu hurmayı veya anne babası da bunu yapabilir. Çocuğun damaklarına sürerek çocuğun ilk gıda olarak salih bir insanın çiğnemiş olduğu o hurmayı tatması, o hurmanın tadını almasıdır ki sahabe-i kiram Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bunu yaptırırlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu çiğneyip çocuğa verirdi. Tabi pandemiyle alakalı durumlar söz konusu olduğundan bunu anne babanın yapması daha uygun olacaktır. Özellikle şu pandemi döneminde. Dördüncü olarak yeni doğan çocuğun sağ kulağına ezan okumak, sol kulağına kamet okumak. Bunu anne babanın yapması daha güzeldir. Yapamıyorlarsa bir hoca efendiye de yaptırabilirler.
Beşincisi, çocuğa güzel bir isim koymak. Bu ismi koyarken 7. günü ezan okuyup kamet getirdikten sonra az önce söylediğimiz maddeyle alakalı isminin kendisine söylenmesi güzeldir ama bu isim meselesine dikkat etmek lazım. İş olsun diye farklı isimler koymamak lazım. İsim çocuğun bir hakkıdır anne baba üzerinde. Eğer güzel isim koymasa ahirette davacı olacağını asla unutmayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de siz kıyamet gününde kendi isminiz ve babalarınızın ismiyle davet edilirsiniz. Ahmetoğlu Mehmet diye, onun için isimlerinizi güzel koyun diye Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz özellikle bu konuyu vurgulamıştır. Altıncısı, yeni doğan çocuğa şükür niyetiyle akika kurbanı kesmek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocuğunuz için akika kurbanı kesin ve ondan eziyeti, başına gelecek sıkıntıların gitmesine vesile olmuş olursunuz diye sahih bir hadisi şerif vardır. Akika kurbanı çocuğun 7. gününden buluğ çağına erinceye kadar kesilebilir. Erkek için de kız için de bir tane kesilebilir. Bazı alimlerimiz erkek için 2 kesilse iyi olur diyorlar ama bu şart değildir. İkisi için de birer tane kesilebilir. Bunun etinden ev sahipleri de yiyebilir. Yani anne babalar da yiyebilir. Fakir fukaraya da verilebilir. Bir adak gibi değildir yani. Bunu da söylemiş olalım. 7. madde, erkek çocuklarını sünnet ettirmek. Bu da çok kuvvetli İslam şiarından olan bir şeydir. 7. gününden buluğ çağına kadar mutlaka bu sünnet işini de yaptırmak gerekir. 8. madde, yavrumuz 4 yaşına geldiği andan itibaren artık ona kelime-i şehadeti okutmak, Rabbimizi tanıtmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtmaya başlamak gerekir. 9. madde, çocuğumuz 7 yaşına geldiği zaman mutlaka ona namazı emretmemiz, artık namaz kılmayı öğretmemiz gerekir. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin önemli tembihlerindendir. Hem namazını hem diğer mükellefiyetlerini yavaş yavaş çocuğa vermek gerekir. 10. madde, çocuklarımız 10 yaşına geldiği zaman namaz konusunda, özellikle eğer kız iseler tesettür konusunda biraz daha ciddiyetle onu bunlara alıştırmak lazım. Yoksa 20 yaşına geldikten sonra alışmamış olan bir çocuğu namaza alıştırmak gerçekten zor olacaktır. 11. madde, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tembihiyle 10 yaşına gelen kız ve erkek çocuklar asla aynı yatakta yatmasınlar diye Resulullah'ın uyarısı vardır. Bu konuya da hassasiyet göstermek. 12. madde, belki de en önemli madde, ne olur kıymetli anneler, babalar, çocuklarınızın okul derslerine, dünyevi derslerine özen gösterdiğinizden daha fazlasını Onların ebedi hayatını, ahireti kazanacakları derslere de önem gösterin. Elbette ki çocuklarımız derslerini yapacaklar, başarılı da olacaklar, olmaları gerekir. Ama sadece o tarafa yönelip de ahiretini onlara öğretmezsek, ahiretini, ebedi hayatını kazandıracak dini bilgileri onlara öğretmezsek çocuklarımıza yazık etmiş oluruz. Onun için ne olur çocuklarımızın dünyasını düşündüğümüzden daha fazla ahiretini düşünmeye son derece özen gösterelim. 13. madde, çocuklarımız kiminle arkadaşlık ediyor, kiminle gezip tozuyor, buna dikkat edelim. Ama bu asırda bu maddeyi biraz daha güncellemek lazım. Kıymetli anneler, babalar, çocuklarımız hangi sitelere giriyorlar? YouTube'da hangi YouTuber'ları takip ediyorlar? Bunlara dikkat etmeliyiz. Çocuklarımızın zihinlerini onların şekillendirmemesi için elimizden gelen her şeyi mutlaka yapmalıyız. 14. madde, çocuklarımızın hepsine adil ve eşit davranmalıyız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir ifadesi var. İttakullâhe ve a'dilu beyne evladikum. Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında mutlaka adaleti gözetin. Sevgide belki biraz fazlalık olabilir ama bunu karşı tarafa, diğer tarafa izhar edip de kıskançlığa vesile olacak şeyler yapmamalıyız. Ona 10 lira veriyorsak mutlaka diğerine de 10 lira vererek mutlaka adaleti sağlamalıyız. 15. madde, güzel davranışlarımızla çocuğumuza örnek olmalıyız. Çocuk bizi örnek alıyor. Ne yapıyorsak onu taklit etmeye çalışıyor. Onun için yanlışlarımız varsa da çocuklarımızı düşünüp çocuklarımızın yanında bu yanlışları yapmamalıyız. 16. madde, çocuklarımıza asla beddua etmemeliyiz. Onların hayrı için dua etmeliyiz. Çocuğumuza kızdık. Allah belanı versin dedik. Allah da belayı verdi. Bunun sıkıntısını kim çekecek? Elbette biz çekeceğiz. Onun için onların hayrı için devamlı dua edelim. Asla ağzımızdan beddua çıkmasın. 17. ve son maddemiz, zamanı geldiği zaman fazla geciktirmeden çocuklarımıza bir, dindar olan, iki, ahlakı güzel olan eşler bulmalıyız. Zengin birisini bulayım, en güzel birisi olsun, en yakışıklı. Bunlar geçici şeyler. Biz dindar olan ve ahlakı güzel olan bir damat veya gelin bulursak hayatımız çok güzel olur. Yoksa zenginlik, güzellik bunlar geçer. Ahlaksızlık varsa eğer o zaman sıkıntıyı biz çekeriz. Videomuzu İbrahim Aleyhisselam'ın iki önemli duasıyla bitirelim. Ve cünübni ve beniyye en na'budel asnam. Allah'ım beni ve çocuklarımı putperest olmaktan, senin dışındakilere tapmaktan koru muhafaza eyle. İkinci dua, Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Allah'ım beni ve neslimi namazı dosdoğru kılanlardan eyle.